Herkese selam. Bugün sizlere farklı bir video ıı, çekiyorum. Red Bull enerji içeceği. Tadı çok güzel, ben çok seviyorum. Herkese ıı, tavsiye ediyorum ama günde bir tane olmak şartıyla tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle bir şey. Red Bull içinde şeker, bayağı bir şeker olduğu için bayağı bir şeker olduğu için çok kötü, yani çok yani seviyorum ama çok fazla içmiyorum ben. <coughs> Hmm. Ama Red Bull yine tavsiye tavsiye ediyorum. Çok güzel bir içecek. Markete alabilirsiniz. Daha çok tekelde satılıyor. Hani marketi daha çok tekelde satılıyor. Bu işi de şeker katkı maddesi, e, kimya, boya, ışık falan var işte ama yine de çok güzel bir içecek. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Kendim videosu hala çalışıyorum. Ne zaman biter yaklaşık olarak bilmiyorum. Yani ne zaman biter bilmiyorum. Hmm, yani bayağı bir çalışacağım gibime denk geliyor kelime. Evet. Hadi öğretim dedi. Red Bull herkese tavsiye ediyorum dediğim gibi ama sadece günde bir tane içmeyi günde bir tane içmenizi tavsiye ediyorum Red Bull'u. Hmm. Öyle böyle kısa bir video oldu mu? Esas Kelim videosu hakkında şunu söyleyeyim hemen kısadan. Video ne zaman gelir bilmiyorum. Daha çalışıyorum. Ee, bir ay yani geldi ama Instagram'ı takip ediyor beni. Instagram'da Instagram'da haber vereceğim ben size geldi ama.
Kerim gelene kadar başka videolarda çekeceğim bununla alakalı. Başka başka farklı video çekeceğim. Video buldukta tamam. Bugün Red Bull'u bir konu aldım elime. Evet. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Red Bull Red Bull'u günde bir tane içiyorsunuz. Evet. Red Bull'u kapatıyorum. Hadi görüşürüz.